Dayıcım buyur, vekaletnameyi aldım.
Güzel. Sen de kalsın.
Tamam.
Ya ben o olmaz diye korktum ama aferin Kirve, iyi iş.
Hiç korkma Kirve. Ben onu kasaya okutmadan önce temizledim. Sıkıntı olmadı.
Bana bak lan. Arkanda iz bırakmadın değil mi?
Yok dayıcım, kılçıksız.
Güzel.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <clears throat> Geldi mi vekaletname?
Geldi vekaletname, pasaportlar da burada. İşimizi halledeceğiz, gerisi kolay. Vekaletnameye göre çıkardın değil mi sözleşmeyi?
Tabii tabii. Ee, hepsi burada.
Tugi, çıktısını al iki tane nüsha.
Tamam.
Buyurun.
Sizin ne işiniz var burada?
Bu ne lan? Bu nasıl film?
Alo. Tamam. Tamam tamam. Okey, kapat. Kapat.
Bulmuşlar mı adamları?
Bulmuşlar dayıcığım.
Efendim Suat kardeş.
Aslanım iki tane kuyruğunuz var. Arabadakiler fark ettin mi?
Evet.
Biz bunları alıp arabanın oradaki kuytuya çekiyoruz.
Suat kardeş burada biraz gürültü var. Biraz uzaklaşayım öyle daha rahat konuşalım. Avukat arıyor, geliyorum hemen. O sözleşme... Kaçırmayın elinizden. Sen İlyas'ın köpeği misin lan?
Değiller. Sen gelmeden önce öttüler. İbo için çalışıyorlarmış.
Avukatın yerini öğrenmek için seni takip etmişler dayıcığım.
Güzel. O zaman amcam hala bu hıyarlar bizi takip ediyor sansınlar. Şunun telefonundan farklı bir yerin konumunu atın yarın.
Tamam.
Avukatla burada buluşuyorlar deyin. Bunların ikisini de hediye paketi yapıp amcama gönderin.
Tamam dayıcığım.
Yazdın mı not?
Yazdım yazdım.
Evet, para geldi aslanım.
Güzel, güzel. Buket Hanım, işbirliğiniz için teşekkür ederiz. Sana da kardeş. Para bizim hesabımıza yattı. Biz de söz verdiğimiz gibi senin hesabına parayı yatırdık. Tamam. Bu saatten sonra yapman gereken tek şey ortalık durulana kadar İlyas'ı kontrol altında tutmak. Sonra ne yapacaksın? Sonra aradan çekil. Telefonunu kapat, mevzuyu bize bırak. Tamam mı?
Tamamdır. Ee, sağ olun.
E tamam, gelin sizi çıkaracak arkadaşlarla tanıştırayım. Buyurun.